Herkese merhaba arkadaşlar. Yani şöyle bakıldığı zaman sıfır on iki direncini bir türlü kırmış durumda değil. Yani sürekli bir al-sat döngüsü içine girmiş arkadaşlar. Ancak bu bir yere kadar sürer tabi. Yani gerçekten sıfır on direnci güçlü bir direnç seviyesi arkadaşlar. Buradan aşağıya düşeceğini pek sanmıyorum. Bayağı çünkü alım bölgesi arkadaşlar bu seviye. Yani iki hafta önce bir iğne attı aşağıya yönlü. Lakin alım olunca tekrar yükseldi. Yani dediğim gibi arkadaşlar on bir seviyesinden alıp on iki seviyesinden satıyorlar. on birden alıp yine on ikiden satıyorlar. Ancak yani benim tahmin ettiğim kadarıyla on altı direnci veya on beş direncine geleceğini düşünüyorum. Bu dirençlerde güzel bir tutunursa eğer, yani yatay yönlü hareket ederse bir sonraki hedefi yirmi iki seviyesi olacak arkadaşlar. Yani bu da demektir ki her at coin zaten yüzde elli, yüzde iki yüz yapmış durumda. Bunun da yapmasını bekliyorum arkadaşlar. Yani herhangi bir olumsuz haber yok. Hatta piyasa çok hareketlendi. Baya baya. Dediğim gibi arkadaşlar sıfır on iki direncini kırdıktan sonra bir sıkıntı olduğunu görmüyorum. Hedef olarak bakıldığı zaman sıfır on altı direncine geleceğini düşünüyorum. Bu hafta içerisinde veya iki hafta sonra olabilir arkadaşlar. Söyleyeceklerim bu kadardı. Herkese iyi akşamlar dilerim.